Yine bizi burada bekletiyor ya. Niye tek bıraktı? Her zaman babam. Çocuklar. Ne var ne? Babaanne doğru konuş lan. Ya ağzını vuracağım ben. Tamam babacığım. Baba ne oldu yine? Size hayvan aldım. Gerçi bir hayvan vardı evde. Ayıp oluyor babacığım. Ayıp oluyor gerçekten. Tamam. Yok, ayıp olmuyor. Sen şu kameranın içine girmeyi bırak. Ondan sonra konuş. Tamam. Tamam. Bir hayvan daha var. Baba ağzına tekmeyi basın. Ben sana vuracağım. Aa! Vurma baba ya. Kuzen bir kişi, kuzenim de oradaymış. Hoş geldin. Bakın getiriyorum. Burada. Bu ne lan? Bim'den Japon balığı aldım işte. Ne oldu, beğenemediniz mi beni? Pardon çocuklar, yanlış. Ya düzgün bir şey almamış bu. Lan panda mı almış lan bu? Yo, panda almadı, ben panda değilim. Sen çiğ köftesin. Yo. Ama bana kötü dedi, kötü dedi. Ben küstüm. Ne? O beleş yemek buldum. Gel buraya. Aa, yiyecekmiş bu beni. Yok la, yemez o seni. Ne yapıyorsun ne? Ne yapıyorsun? Acı ne oynuyorsun? Tutamıyorum bunu. Çok tatlı değil mi? Bence değil. Ya bana kötü dedi. Ben dedim. Ay ay çok tatlısın. Canım benim. Aa, uyuma uyuma. Aa. Oğlum vurma lan şuna. Uy, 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 uy. Çok tatlış. Gel buraya. Gel buraya. Gel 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 gel.
Benim de bir tane daha evcil hayvanım var baba. Neredeymiş? Hepinize göstereyim ben bir. Şuralar. İşte şu şeyin arkasında olacak. Oğlum onu ne ara aldım? Bak korkunç bir şey, dikkat edin. Tamam. Haydi gidelim. Kendisi arkası. Lan bu örümcek. Yok, ben örümcek değilim. Ama şimdilik maviyim. Bir şey gibi gözüküyor değil mi? Şimdi ama ekranı kapayalım. Ne olacağını göreceksiniz. Sadece örümcek oldu. <laughs> Neyse baba. Oğlum aç şunu. Ya. Oğlum bu ne bu arada? Ben hani Noel geldi ya. Kış geldi işte. Noel. Kış geldi. Ucu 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 ucu. Neyse içeri geçelim. Bu hayvan hiç. Bak. Ben de geliyorum. Ben tersin düzelteyim. Yo ben ters değilim. Neyse. Ona bir tane oda olsun. Lan oğlum ya. Güzelmiş gerçekten. Oğlum şu belalardan bıktım artık ya. Neden ya artık neden? Yeter lan yeter anne. Yeter lan yeter yeter. Yeter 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 lan. Kardeşim kameramı niye dövüyorsun? Pardon. Neyse. Artık ben çıkıyorum. Oğlum gel. Hadi gel oğlum ya. Sony'yi de çağırırız.